Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte tuzlu suyu damıtma yöntemiyle ayıracağız. Görmüş olduğunuz gibi burada 20 gram tuzumuz var. Burada ise 100 mililitre suyumuz var. Şimdi ise deneyimize geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi tenceremize aktarıyoruz suyumuzu. Şimdi tuzumuzu aktarıp karıştıracağız. Şimdi karıştırmaya başlayalım. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi tuzumuz eridi. Şimdi kaynatma işlemine geçelim. Şöyle daha hızlı.
Коснись меня нечаянно, расскажи мне, что отличает нас. Все в огне, твои глаза.
Evet, şimdi kaynamasını bekleyelim.
Пропаду в них до темна. Ты посмотри на меня медленно. Буря, буря за окном.
Bir iki dakikaya suyumuz biter ve evet arkadaşlar, göründüğü gibi sudan eser kalmadı. Sadece tuzumuz kaldı. Bu deneyi de burada bitiriyorum. Kendinize iyi bakın, görüşürüz.
Слышу твой голос.